Selamlar sevgili arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün dev köşkte saklambaç oynayacağız. Hemen oyuncularımıza geçelim. Ben oyuncu değilim ki oğlum, niye geçtim ben oraya? Arkadaşlar bu arada YouTube bana şey dedi, izleyicilerini başta tutman lazım, onların izlemesi lazım dedi ve ben de olta aldım bir tane ya deli. Hızlı bir şekilde oyunumuzu anlatıyorum. Şimdi içeride toplamda 15 dakikalar olacak bu arkadaşlar. Ebe benim bu arada. 15 dakika içerisinde saklanacaklar. 15 dakika içerisinde ben onları bulup ebelersem 5000 liranın sahibi oluyorum. Arkadaşlar saklanmaları için 3 dakika var, içeriye göndereceğim. Ardından 15 dakika içerisinde buldum buldum bulamadım. En sona kalan kişi 5000 liranın sahibi oluyor. Eğer herkesi de bulursam, herkesi ebelersem 5000 TL'nin sahibi ben oluyorum. Bu arada saklambaç videolarının devamını istiyorsanız mekanları yazın. Nerede çekelim saklambaçları vesaire. Biz bu evi tamamen sizlere güzel videolar çıkartalım diye tuttuk. Ev dedim, pardon, çok özür dilerim. Kiralık köşkümüz. Ya deli manyaklar.
Ay.
Hadi.
Ben bunu döverim.
Hı? Arkadaşlar bu arada işin en güzel yanı şu. Evin içerisinde daha bilmiyoruz. Gece geldik biz buraya, bir video çekebildik. Bir video çektikten sonra zerzembil yatmışız. Yani ortamı bilmiyoruz.
Hadi artık hadi ya. Ben heyecandan duramıyorum bak, yerimde duramıyorum.
İnsanlar,
Beni bırak artık, video çekeyim ya.
kimse içeriği tamamen böyle her yeri bilmiyor. Ben de aynı şekilde arayacağım zaman zorlanacağım. Hemen hızlı bir şekilde videomuza geçiyoruz. Bu arada saklambaçların devamını isterseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoya 100.000 like gelirse bu videonun devamını yapacağız. Saklambaçın devamını yapacağız. Kanalımıza da abone olun ya.
Sıçıp bokunuzu ne olur.
Herkes hazır mı?
Hazır.
Bomba gibiyim bomba.
Ben de hazırım.
Arkadaşlar hepsini bulmam gerekiyor.
Bomba gibiyim. 5000 lira oğlum.
Benim para ihtiyacım var. Evleneceğiz. Kuş kuş.
Allah senin belanı vermesin.
Şöyle.
Al işte vurdun, öldü. Şimdi içeriye herkes saklanıyor ve 3 dakikanız var. O
Bir şey oldu mu? Bir şey oldu mu? Bir şey oldu mu? Ha? Oh. Hadi bana bir dakika daha fazladan ver.
adam ağzımı kanattı ya. Adam bildiğim ağzımı kanattı. Oğlum kediye bak lan, tosun gibi. Arkadaşlar bu arada çok zor olacak çünkü bu evi yani dediğim gibi kullanamadık bile. Evin neyin nerede olduğunu bilmiyoruz. Bir gün oldu buraya geleli. Evin içerisinde neler var neler yok her şeyi detaylıca bilmiyorum. Ev çok karışık gelecek. İnşallah herkesi bulurum bu arada. Ama evin içi gerçekten çok mükemmel.
Arkadaşlar şöyle burası salon. Salondan hemen bir tane burada göstereyim. Şöyle bir masamız var. Bu masanın altına geçeceğim.
Arkadaşlar benim gireceğim yer burası. Burayı Tugay da söylemiş aslında. Yani buraya bakacağını pek düşünmüyorum. Biraz terlerim ama.
Burası olmaz. Bu ne oğlum, Harry Potter gibiyim. Saklanıyorum mu, saç baş mı yapıyorum belli değil. <laughs> Daha yakışıklı oldum.
Ne diye saklandılar oğlum? Aşağı yukarıdan böyle kütür kütür sesler geliyor.
Ulan nereye gireceğim? Arkası olmaz. Anam şaşırdım ben.
Abi burada çok sıkıntıdayım. Ama çok iddialıyım. İnşallah kazanacağım. <laughs> 5000 lira 5000 lira. Baba.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hadi bakalım. Oyun
Arkadaşlar 3 dakikamız doldu. Hemen içeriye dalıyoruz. 15 dakika süremizi o zaman başlatıyorum. Artık saklambaç başlasın. Süremizi Ne oldu?
Başlatamadım.
Allah belanı versin ya. O zaman bu sefer başlatıyorum. Süremiz başladı. 15 dakika süremiz başladı. Hızlı bir şekilde aramaya başlıyoruz. Yani evin tam anlamıyla her yerini bilmiyorum bu arada. Burası direkt, yani ben direkt banyoya saklanmışlardır diye düşündüm.
Şu an üst katta. Şu an üst katta yırttık. Beni bulamayacak büyük ihtimal. Diğerlerini bulur da beni zor. Bulamaz ki. Tugay Bey.
Abi Tugay üşengeç bir adam. Şu kapıya gelirse perdeyi kaldırır bakar gider.
Mutfakta buralara girmezler herhalde. Bu kadar küçük adam değiller.
Aa, bura mutfak değil. Mutfak değil.
Ne bozuyorsun? İlk defa bir köşkte şey yani. Köşküm mü var?
Tamam, devam devam, süre işte hadi.
Benim köşküm mü var? Ne bağırıyorsun bana? Kameraman seni vururum ha. Burada olma ihtimalleri çok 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 yüksek. Aşağı inip bir de ebelemem lazım olacak. Abi burada net biri var ya.
Ter içinde kaldım. Yer değiştirmem gerekebilir. Acayip sıcak burası çünkü.
Vıjık vıjık. Burada net biri var abi. Yo, buralar daha önce hiç açılmamış abi. Bunun da içine girmez herhalde ya. Bazanın içinde ölürdü yani. Bu zamana kadar burada olsaydı bazanın içinde ölürdü abi. Evet, burada kocaman bir... Buradaki... Oğlum harbiden nereye saklandı lan bunlar?
Çok terledim. Aşırı terledim.
12 dakikam var. Hatta evin her yerini bilsem hiç zorluk çekmeyeceğim ama buralarda kimse yok. Buralarda kimse yok. Şimdi işte burada büyük bir oda var. Burada nerede olabilirler? Ya valizin içine girecek halleri yok. Oğlum sikeyim. Bir yerden ses yap. Korktum, Allah belanı vermesin. Sen de korktun mu?
Evet, çok korktum.
<laughs> Bir dakika. Burada kimse yok.
Abi bir anda çıkabilir, dikkat et.
Korkturma, korkutma beni lan. Oğlum o zaman aa. Oğlum nereye saklanalım? Aa buldum, gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Ebelendin. Ebelendin. Batuhan'ı ebeledim.
Emine senin yüzünden ebelendim. Ses etmeydin, ben burada yatıyordum.
10 dakika var. 5 dakikada birini buldum. Toplamda 10 dakikam var. 10 dakikada ikisini bulsam 5000 TL'nin sahibi benim. Onun için çok rahat takılıyorum.
Baksana zamanı verimli kullanıyorsun. İçecek falan içiyorsun arada.
Evet. Sen oradan ayrılmıyorsun. Evet, burada bir elbise dolabı. Bu elbise dolabına baktık mı? Oğlum bir anda çıkıp korkutmayın. Yemin ediyorum var ya, çok fena yaparım.
Tamam Emice, tamam, söylemeyeceğim yerini.
Onun arkasında biri yok. Ananı avradını, nereye girdiniz oğlum, nereye? Oğlum buraya baktık. Bu evin... Aa bir dakika, gel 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 gel. Gel gel. MC sandım bir anda şunu ya.
Benziyor abi biraz.
Oğlum aşağı katta o zaman bunlar. Bunlar aşağı katta anasını. Yok, burada değiller. Bahçeye gitmek yasaktı. Ya bahçede olamazlar. İnşallah. Bahçede değillerdi zaten de.
Çekmeceye bak, hep kaşıkların içine girmişti.
Oğlum ne bileyim, ben evi bilmiyorum ki. Belki içerisinde büyük bir yer var. Tuvalete bakmadım bu arada. Tuvalete bakmadım. Abi.
Burada halılar falan var.
Orada da olamazlar. Burası boş.
3 dakikada bu evin neresine saklanabilir ya?
Harbiden nereye saklandınız anasını satayım? Ben şuraya bir kez daha bakayım da. Burada da yoklar. Orada da yoklar. Abi o zaman üst kat yani, başka bir çaresi yok. Gel. Son 6 dakika. 6 dakika. Yavaş. Bir şey oldu mu sana?
Kameraman da ölüyordu.
Kameraman ölüyordu bu arada. Abi nerede olabilirler ki abicim? Nereye saklanmış olabilir? Bu arada evin sahibi cephanelik gibi yapmış bunu. <laughs> Şuraya bir baksana abi.
Abi biraz ses mi kassan hani PUBG'cisin yani.
Ses kazan. Çekil.
Açılmıyor mu? Abi, aa ses geldi.
Kimden ses geldi?
Emici abiden.
Hadi canım. Burada bir balkon gibi bir küçük bir yer var. Ha gördüm, orada biri var. Orada biri var. Allah belamı versin, orada biri var. Kuzey galiba. Baba baba baba, telefonu var, bekle. Gel. Gel buraya, gördüm. Gel buraya. Gel. Aa bak orada çektim ben. Ben çektim. Kuzey gel. Ebelendin.
Aa aynen. Orada bak beyaz.
Kuzey ebelendin. Gel buraya ebelen. <laughs> Evet arkadaşlar. Kuzey'i de buldum. Kuzey'i hemen ebeleyelim. Gel gel gel.
Kuzeyde buldum. Kuzeyde. Kuzeyde bulduk Kuzey.
Kuzey'i hemen ebeleyelim. Ebelememiz. Kuzey'i de ebeledik. Ama burada yok. Nereye gitti? Sesi buradan gelmiyor. Az önceki bana kimdi?
Emici abi.
Kesin %100 mü?
Yani Emice bağırdı ama nerede bağırdı bilmiyorum.
Evet kesin ya.
Yok artık.
Abi her yere bakmak içeride.
Abi her yere bakacağım ben. 3 dakika.
Ama demişti ben çok iyi.
Son 3 dakika ne oldu? Ebelendi.
Abi çok güzel yere saklandım ya. Nasıl bulabildin?
Ben seni buldum da. Emice'yi bulamadım bir türlü. Emice o cüsseyle nereye girmiş olabilir?
3000 lirayı. 5000 lira.
Beni doğru sal, bu maçı kazan. Paranın yarısı senin
Ben de.
Aha. Ha oraya sığar ha. Ha.
Oğlum nereye gidiyor? Abi tuvalette değil. Nereye gider ya? Nereye gitti? Oğlum.
Abi 5000 lira abi.
Oğlum nereye saklanmış olabilir? Nerede? Oğlum nereye gider bu adam ya? Aha. Aha.
Ne?
Aa.
As varmış orada.
Ananı avradını yer var. Abi burada yer var ama Emice burada da yok. Abi 40 saniye, son 40 saniye.
Ha buzdolabına bak ha.
Baktı.
Oğlum bakmadığım yer kalmadı. Allah belamı versin eğer yalan söylüyorsam.
Ha bu akan dereler.
Allah'ınıza kurban.
Ananı s**eyim. Son bitti.
Bitti mi?
Aa, Emice çık Emice.
Emice çıktı. Gel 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 çeksene oğlum çek çeksene.
Ya kardeşim ya, bir saattir orada terledik ya.
Lan üç defa baktım.
Neredesin sen ya?
Üç defa baktım oraya.
Ve gördüğünüz gibi hamsi kafamızı kullanarak bu kadar adam gitti. Bakın şuraya saklandı.
Kendim kazanmışçasına sevindim şu an. Ne?
Yalaka köpek.
Al. Yalaka it. Defol. Arkadaşlar çok eğlenceli bir video olduğunu düşünüyorum. Şahsen çok yoruldum. Evi bilmiyordum. Emice bu arada kimse bilmiyordu bu evi. Herkes çok... La oğlum şurada depo varmış anasını satayım. Arkadaşlar yorumlara yazın mekanları. Yani bugün köşkte yaptık. Daha başka nerede yapabiliriz? Saklambacın devamını istiyorsanız yorumlara yazın. Daha çok adamla bu arada. Saklambaç videosu istiyorsanız.
Like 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 like.
Diğer videolarda görüşürüz. 2 milyon yapın artık bizi. Gerçekten hani buraya gelmemiz bile sırf sizlere güzel videolar çıkartabilmek için. Diğer videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Saklambaç videosunun devamı için like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.